Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kukuli Haziran sayısımızın dergisini tanıtıyoruz. Dergimiz bu ay eğitici şeylerle dolu. Dergimizde fark bulmacalar var. Yöntemlerle resimdeki bunun farkları bulmamız da var. Boyama çizimlerimiz var. Bulutları daire içinde almamız var. Puzzle parçalarımızı yapıştırmamız var. Boyamak var. Düttüden hangisi olduğunu bulmak var. Bu ne?
Öykü saati.
Örgü saatini bulmamız var. Kukuli ve bunları bulmamız var. Kağıttan uçak nasıl yapılır? Minki'nin hangisi doğru? Kukuli'nin uçağı kayıp nereye gideceğini bilmiyor. Renkleri böleceğiz. Nasıl İngilizce onu öğreneceğiz. Arkadaşımız Flamingo'ya çok iyi davranacağız. Bu sevimli hayvanları karayollardan götüreceğiz. Kağıttan uçağı nasıl yapılır? Kukuli dergilerimizin Mayıs sayıları. Elma, bunlardan kek yapacağız. Ve burada yöntemler ve dergimiz burada biter. Hadi. Oh! Verilen boyama kitapları çıkartmalı.
Ne demek?
Tinky Minky Kukuli iş başındalar. Düt de unutmayalım. Kukuli muz yemek ister hep. Deniz altında muzla yer. Hepsi bir yerden bakarlar. Ve uzaya giden bir Minky olur. Dergimizden bir Kukuli maskesi çıkıyor ve biz onu yaptık. Bir sonraki dergi programımızda görüşürüz. Bay bay.